Herkese merhabalar, ben holistik astroloğunuz Duygu Demir. Eğer ki bu açıklamayı izliyorsanız videonun kısa versiyonundasınız. Ee, çok önemli bir dolunayımız var bu hafta. Biraz daha geniş ve uzunca anlattım. Dinlemek istersiniz diye düşünüyorum. Çünkü hepimizin geleceğini tayin edecek önemli etkilere sahip. Sadece bireysel olarak değil, dünya açısından da kritik bir dolunay. Linki yukarıya bırakıyorum. Dinlemek isterseniz e, lütfen videonun uzun versiyonuna geçin. Yoksa direkt kendi burcunuza veya yükselen burcunuza geçebilirsiniz. Herkese merhabalar, ben holistik astroloğunuz Duygu Demir. Geri döndüm. Geri döndüm. Sevgili koçlar ve yükselen koçlar, önümüzdeki iki ay boyunca derdiniz, tasanız, eviniz, yuvanız, aile, duygularınız, aynı ev, aynı çatı altında olmak, beraber yaşamak, evlilik, kuracağınız yuva, düzeniniz, asıl enerjiniz, odağınız, eforunuz burada olacak. Daha önceden kaçırdığınız fırsatlar, belki fazlasıyla fedakarca davranıp kendinize dair harcadığınız durumlar biraz daha fazla gündeminize gelecek. Belki bir şeyleri telafi etmek istercesine mücadele edeceksiniz. Belki aile ve aile büyükleriyle daha önceden vermediğiniz bir mücadeleyi, bir sınır çizme savaşını vermek zorunda kalacaksınız. Aile büyüklerinin sağlığıyla da ilgilenmek söz konusu olacaktır. Biraz çatışmalı, hareketli, taşınmalı, yer değiştirmeli bir enerji. Sıfır kilometre bir cephede bir savaşa, bir mücadeleye başlamanızı tavsiye etmem. Yani durduk yere ev sahibinizle büyük bir kavga gürültüye girmek çok büyük bir çözüm yaratır mı emin değilim. Ama e, bir diğer taraftan hani en azından e, daha önceden yarım kalmış konuları tamamlamak, evin içindeki eksikleri tamamlamak, olası işte bir e, alet bozulur, bir şey olur. Biraz kazalara dikkat etmeli. Hani düşebilecek, inebilecek bir şeyler varsa onlara dikkat edin. Evde kullandığınız aletlerde bir şeyler bozulabiliyorsa onlara dikkat edin filan gibi bir enerji getirecek. Biraz çatışma, hareket, taşınma belki ihtimal olarak getirecek. Ama ana mesele aslında eve dair geçmişi, eksikleri tamamlayıp toparlayıp yeni bir sayfa ve düzen açmakla ilgili olacak diyebilirim. on ikisi pazar gününe kadar ben buradayım ve benim sözüm daha geçerli olsun demeye daha meyillisiniz. Kendinizi ifade etmek, bireysel kimliğinizi ortaya koymak, karakterinizi oluşturmak, buradan yola çıkarak kararlar almak önemli olacak. Kariyerinizle ilgili doğru cümleleri sarf etmeye özen göstereceksiniz. Biraz kendinizi ara ara çarşamba, perşembe sekizi itibariyle dönüm noktalarından geçiyor gibi hissedebilirsiniz. on ikisi pazar itibariyle Kuzey Ay düğümü Balık burcuna on ikinci evinize, Güney Ay düğümü ise Başak burcuna altıncı evinize geçiyor. Bu da demek oluyor ki önümüzdeki bir buçuk yıl boyunca asıl önceliğim e, kontrol edemediğim halde, yani bir şeyleri kontrol etme sevdasını geride bırakmak, en mükemmel, en çalışkan, en detaycı, en falan gibi, hani iş yerindeki en iyisi olayım gibi o en en enleri bir tık daha arka plana bırakıp olabildiğinin, olabileceğinin en iyisini yapıyorum ama aynı zamanda kendimi akışa bıraktım. İç huzurum önemli, duygusal anlamda güvende hissettiğim, kalbimin güvende olduğu, huzurlu olduğum ortam benim için kıymetli demeye bak başlayacaksınız.
Ee, biraz daha uzaklar, uzaklara gitme, yurt dışı, yabancılar, iç dünya, merhamet, şefkat, kolektife yardımcı olma, başkalarına destek olma gibi enerjiler ortaya çıkmaya başlayacak. Zaten bu geçişle beraber on ikisinden sonra Mars'la işte Neptün ve Kuzey Ay düğümü arasında üçgenler var filan derken sizin o ev, yuva, aile ve buraları toparlama temanız aslında kendi içinizden geçen seslerle, sezgilerinizle, yeni bir kuvvetle, yeni bir düzenle, huzurunuzu bulmakla ilgili bir aile, ev temalarını birleştirerek akışı getirecek. on dördü Salı sıfır bir yirmi altıda gece yarısı bir dolunayımız var. İşte bütün bu ev yuva konularıyla ilgili eğriyi doğruyu gördünüz, gördüğünüz, iç dünyanızı anladığınız ve uğruna harekete geçtiğiniz, biraz daha dürtüsel, belki de daha hızlıca, dürtüsel, daha duygusal yola çıktığınız bir enerji olacaktır. Umarım sağlıkla ilgili bir sorun çıkmasın ama bunun haricinde kendi eviniz, yuvanız, güvenliğiniz, buradaki sağlamlık en önemli gündemleriniz haline gelecek. Olası güvenlik problemleri, kazalar, yangınlar, sigorta, sigorta patlaması falan, güvenlikle, güvenlik görevlisiyle ilgili problemler. Belki buralar birazcık daha gündeminizi alacak ve diyeceksiniz ki artık zaten huzurlu hissetmiyordum, şöyle taşınayım. Belki diyeceksiniz ki ben artık tek başıma yaşamak istemiyorum zaten, şöyle yapayım. Aile yanında yaşıyorsam böyle yapayım. Yani böyle bir kararlar serisi karşınıza gelecek. iki bin yirmiden beri süregelen bir sürecin sonlanmasıyla ilgili bu. Akabindeki süreç boyunca Venüs ve Satürn beraber hareket ediyor on ikinci evinizde. sıfır kilometre bir işe yatırım yapmak, paraya yatırım yapmak ya da e, bir anda durduk yere bir ilişki başlatmak için şahane güçlü bir enerji değil. Ama yumuşak yumuşak akışında planlayarak yürüyebilmek için de uygun bir enerji. E, biraz sizin o öncü ve dışa dönük enerjinizi aslında şey yapıyor, hafiften törpülüyor gökyüzü bu hafta. on sekiz on dokuz gibi de iyice artık doğru kararlar alma, itidalli hareket etme, mantıklı ve kalıcı çözümler üretme enerjisi var gökyüzünde sizin için genel anlamda kariyeriniz, toplumdaki yeriniz, duruşunuz ve itibarınızla ilgili olarak sevgili koçlar. Yani aile asıl temanızdır. Duygularınız asıl temanızdır hafta boyunca. Sevgili boğalar ve yükselen boğalar, sevgili boğalar, bu aralar en önemli şey sizin için geleceğim nasıl olacak planlamaya çalışıyorum, doğru hamleleri kurmaya çalışıyorum. Ancak aynı zamanda e, uzun vadede bir şeyler planlamaya çalışırken yakın vadede, kısa vadede kim yanımda kim değil, duygusal anlamda kim bana destek, ne oluyor, ne bitiyor, bunları anlama çabası. Fikirleriniz netleşecek, duygularını, duygularınızı kelimelere dökmeye başlayacaksınız. Yakınlarınızla, dostlarla, belki kardeşler, kuzenlerle yanınızda olanı olmayanı elediğiniz bir süreçten geçireceksiniz. Biraz büyük ve duygusal konuşmalar yapılabilir. Yaratıcılığınızı daha çok ifade ettiğiniz bir süreç olacaktır. Yakınlardan, kadınlardan destek almak kıymetli gelecektir bu sürecin içinde.
E, açıkçası e, çarşamba günü yani sekiz Ocak itibariyle e, aklınız ve fikirleriniz biraz daha sürece dair netleşmeye başlıyor, neyi nasıl yapacağınıza dair. on ikisi pazar gününe kadar halen daha hayatı sanki akışına bırakmışsınız, sağlıkla ilgili son pürüzlerle uğraşıyorsunuz ve birazcık daha dış koşullara tabisiniz, iş ortamı veya sağlıkla ilgili olarak diye göstermiş. on ikisi itibariyle biraz daha kendinizi akışa bırakmaya, hayatı akışa bırakmaya, daha inançlı, manevi olarak güçlü olmayı önemsemeye, yeni bir çevre geliştirmeye, yeni bir bakış açısı geliştirmeye başlayacaksınız. Bu bir buçuk yıllık bir süreç. Bir günde her şey değişmeyecek ama zaman içinde sizin değiştiğinizi iyiden iyiye göreceksiniz. Zaten bu dönemlerle beraber Mars-Neptün üçgenleri olacak. Belki sizi fikirsel anlamda yönlendiren kişiler, hayallerinize gitmek için yeni kapı açan kişiler, belki yanınızda olanlar, olmayanlar, dostlar, değiller, buralardan bir elemeler yapmanıza yardımcı olacak kişiler, yeni yolculuklar, harekete geçmeler söz konusu olacak. on dördü Salı sabaha karşı sıfır bir yirmi altıda düşüncelerim netleşiyor ve kelimelere döküyorum diyorsunuz. Kimin hakkında ne hissediyorum, ne olacak, e, ilerisi nasıl ilerler, ailem, yuvam kim, nedir, ne oluyordur? Biraz daha son birkaç ayın karmaşasını belli bir noktaya getirmiş olacaksınız. E, duygularınızı fark edeceksiniz, yeni bir yön çizeceksiniz. Venüs-Satürn kavuşumları var. Bir kadından destek almak e, gibi. Yaşça büyük bir kadın olabilir, size bir kapı açacak bir kişi olabilir. Sanki böyle bir enerji taşıyacak gökyüzü. Eğer ki bir borç verdiysek, para beklentimiz varsa biraz dur kalk dur kalk gibi vermiş. O yüzden bir anda verdiğiniz borcu geri alamayabilirsiniz. Ama zaten önceliğiniz kendiniz, duygularınız ve rotanızı çizip anlamak, anlatmak üzerine olacak yolculuklar teması var önümüzdeki günlerde sevgili boğalar. Yani kariyer ve şeyden öte, hani böyle ilişkiyi kariyerden öte biraz daha akıldaki o sis bulutlarını dağıtıp önümüzü belirlemekle ilgili. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler burçları, sevgili ikizler burçları, önümüzdeki iki ay boyunca daha çok finansal koşullarınızı iyileştirmek üzerine çeşitli mücadeleler içinde bulacaksınız kendinizi. Gökyüzünde halen daha Jüpiter sizin burcunuzda ama retro seyrinde. Finansal anlamda şimdiye kadar yaptığınız hamlelerin içinden eğriyi doğruyu görüp e, analizler ve elemeler yapıp bunların içinden süzerek bir hani bununla ilerleyeyim, böyle yapayım demeye başladığınız evreden geçiyorsunuz. E, bundan sonraki adımım ne olmalı? Yurt dışına mı gideceğim, burada mı kalacağım, yeni bir eğitime mi başlayacağım? Biraz fırsatların arasından e, seçimler yapmakla ilgili bir enerji var gökyüzünde. Merkür artık Oğlak Burcu'nda sekizi çarşamba itibariyle finansal koşullarla ilgili gelir gider dengesi, borçlar, işte eşin, ailenin parası, miras gibi dengelerle ilgili biraz daha e, net ve akılcı kriz yönetimini daha iyi yaptığınız bir e, kararlar ve konuşmalar dönemi başladı. Yani neyin ne olduğunu daha net anlamaya başlıyorsunuz. Partnerinizin Varsa eğer finansal kaygılarıyla ilgili olayları daha net anlamaya başlayabilirsiniz. Partnerin ailesi işin içine girebilir. Bunu sert bir şey olarak söylemiyorum. Destek gibi hatta daha çok. Ee, akabindeki dönemde on ikisi pazar günleri, pazar günü ay düğümleri burç değiştirecek. E, fikirlerim, kararlarım, konuşmalarım gibi temaları birazcık daha geride bırakacaksınız. Yurt dışı mı, burası mı, gidiyor muyum, kalıyor muyum, bunlar geride kalacak ve daha çok önceliğiniz evde, yuvada huzur yaratmak, kariyerde başarı yaratmak üzerine olacak. İtibar kazanmak öncelikli diye göstermiş. Mesleki olarak son altı yedi aydır bazı konularda belirsizlikler hissediyorsanız veya ilişkinin gidişatı, toplumdaki yer, duruş, medeni hal, statüs, medeni statüs. Bunlarla ilgili bir karmaşa hissediyorsanız artık bir rota seçme evresinde olduğunuzu göreceksiniz. Daha net, daha anlamlı, daha mantıklı kararlar, diğerlerinden destek alabildiğimiz konuşmalar ve görüşmeler olacak ve bir disipline olma süreci olacak bunun içinde diye de göstermiş gökyüzü. on dördü Salı günü sıfır bir yirmi altıda Mars'ımız Yengeç Burcu'ndayken bir dolunayımız var. E, finansal koşullarınızla ilgili bu biraz aile için para harcamak, çocuklar, çocuk konusu istiyoruz, istemiyoruz, bütçemiz, dengemiz, bu gibi konuları gündeme taşıyacaktır. Elimizdeki e, yatırımların değeri, e, nereye gidiyor, ne yapıyor, mesleki anlamda daha iyi bir para kazanmak için ne yapabilirim gibi konuşmaları getirecektir. E, bekar ikizler burçları için iş ortamından bir flört, bir ilişki ama böyle evlilik nezdinde de, çünkü Juno var işin içinde, yani hani e, Akrep burcundan ve belki böyle bir temada karşımıza çıkabilir, birinin duygularını ifade etmesi gibi. Biraz böyle dayanamayıp böyle dürtüsel olarak yapmayı anlatıyor çünkü. Finans konusu gündemde, biraz bütçe hesabı gerekecek anladığım kadarıyla. Çünkü Venüs ve Satürn kavuşumu var haftanın geri kalanında. Kariyer hattınızda kalıcı sağlam adımlarla atılan bir, sağlam adımlar atmak ve itibar elde etmek demiş gökyüzü ama biraz Satürn olduğu için işin içinde normalde çok daha hızlı ilerleyebilecekken belki belli başlı beklentilerin, kuralların, zamana yaymaların, yöneticilerin söylediği önemli sözlerin aktif rol oynayacağını söyleyebiliriz. Yani bir şey var. Hani böyle yap, şöyle yapma, böyle olursa olur filan gibi bir durumlar var. Sıfırdan bir ilişki, sıfır kilometre başlangıçlar, bunlarla ilgili süper olumlu diyemem. Şu an tam zamanı değil. Şöyle yirmi Ocak'tan sonra konuşalım ilişkileri sizlerle. Bugünlerde birazcık daha ev, aile, para falan bu konular daha öncelikli sevgili ikizler burçları. Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler. Sevgili yengeçler, bugün çok yoğun, bugün, <laughs> bugün, bugün de çok yoğun ama çektiğimiz gün videoyu. Bu önümüzdeki iki ay sizin için çok yoğun ve güçlü enerjilere sahip. Şimdiye kadar hakkınızı aradığınız ve aramadığınız her türlü konu iki ucu da çok yönlü bir şekilde karşınıza çıkacak.
Cesur davranamadığınız, ürkek kaldığınız, hakkınızı savunamadığınız yerlerde bastırılmış bir öfke duygusuyla hayır diyerek kendinizi tepki verirken bulabilirsiniz. Daha önce eğer ki çok duygusal davranarak cool'luğu yitirip ani davranışlarla belli şeyleri söylediyseniz ve yaptıysanız bunun ceremesini çeker, çekiyor da olabilirsiniz. Belli başlı e, ilişkilerde aile, evlilik kurulması için, evlilik e, kurumu için fazlasıyla mücadele ettiyseniz, fazla emek verdiyseniz artık yorgun olduğunuzu hissediyor olabilirsiniz. Bazı şeyleri akışa bırakmak isteyeceksiniz. Ee, önümüzdeki iki ay boyunca bu geçerli olacak. sekizi çarşamba itibariyle Merkür Oğlak Burcu'nda. Karşı hanenizde ikili ilişkiler, karşı taraf, onların fikirleri, ortaklıklar, paydaşlıklar, beraber konuşmak, karşı tarafın fikirlerinin size yön veriyor olması oldukça önemli. Yani biraz tek başımıza karar alamadığımız bir ne oluyor diye sormamız gereken bir dönemden geçmekteyiz. on ikisi pazar gününe kadar ay düğümleri ilişki ekseninden geçiyor. Mesleki anlamda son dakika fırsatları çıkabilir, irili, uf-, irili ufaklı fırsatlar. Ev, yuva, aile konusunda ise aileyi, evi yürütmek uğruna, ilişkileri yürütmek uğruna acaba ben fazlasıyla ödün verdim de kendi hakkımı mı yedim? Hakkı yenmesiyle, yani insanların hak yenmesi, hakkını yenmesiyle ilgili bir durumlar mı söz konusu diye biraz böyle dengesizliklerden geçeceksiniz gibi geliyor bana. on ikisinden sonra ama konular değişiyor. Artık çok daha fazla e, Kuzey Ay düğümü balıkla beraber yaratıcılığınız, ilham dolu hissetmeniz, ne bileyim belki e, biraz daha e, yakınlarınız, yakınlarınızla olan ilişkilerin etkisi altında kalmayı geride bırakıp daha büyük ve kendinize has hayaller kurmanız ön plana çıkıyor. Yani ben şunu yapmak istiyorum aslında gibi. Kardeşim, kuzenim bunu diyor diye illaki burada olmama gerek yok demek gibi. Bu sizin için çok kolay bir geçiş değil aslında. Olumlu açıları var. Sezgilerinizi dinlediğinizde, hayal gücünüzü beslediğinizde, yaratıcılığınızı beslediğinizde, spiritüel öğretiler, maneviyatınızı güçlü tutmak, belki büyük hayaller kurmak temalarını beslediğinizde çok güzel karşılıklar alabilirsiniz. Artık büyük düşün, büyük hayaller kur, yakınlarının baskısı altında kalma veya kendine ait, kendi dünyana dair hani böyle olursa şöyle olur diye öyle küçük, kısıtladığın, kendini eleştirdiğin düşüncelerle kendini zorlama diye söylüyor gökyüzü. Bazılarınız yeni bir eğitime başlayacak, bir girişimcilik içinde bulunacak, belki aile ve eş vesilesiyle bir bahaneyle yurt dışına taşınacak. Yani uzaklar ve büyük hayaller teması bir buçuk sene boyunca var sevgili yengeçler. Yaz aylarıyla beraber çok daha verimli, güçlü, bereketli bir enerjiye geçeceksiniz. İşte şimdi o yüzden hakkımı savunduğum, savunmadığım yerler, doğru yerde atılımda bulundum, bulunmadım, nerede kendimi düşündüm, nerede sürüklendim. Bunlarla ilgili ayrımları daha da net bir şekilde yapmanız gerekiyor.
Özellikle on dördünde sıfır bir yirmi altıda gece yarısı, o yüzden on ikisi, on üçü, on dördü hep hissedersiniz, bir dolunay var. Bu dolunayla beraber ani ve dürtüsel bir şey yapabilirsiniz. Bir anda büyük bir tepki verebilirsiniz. Bir öfke duygusu çıkabilir, bir kaygı çıkabilir. Yani bir duygunun çıkması, bastırılmış bir şeyin olması, ani ve fevri olması, eyleme geçmekle ilgili, ilişkilerle ilgili bir temalar var. Bu aslında pandemiden bu yana süren bir sürecin, uzun zamandır baskı hissettiğiniz bir konuların devamı niteliğinde artık baskı yok ve ben o tepkiyi veriyorum ve özgürlüğümü istiyorum diyen bir enerji bu. Ee, yeni bir yön ve huzuru seçmek ve daha büyük hayalleri seçmekle ilgili olacak. Çok önemli bir farkındalık serisidir. İkili ilişkilerle ilgili sizi yoran, üzen bir ilişki bitirme cesaretiniz olur. Veya ilişkide dönüp de ben böyle hissediyorum, durum budur, bana bunu veriyorsan böyledir gibi böyle e, taleplerinizi belirtmek gibi bir enerjiniz olur. Venüs-Satürn kavuşumları var. Çok büyük para harcamak çok akıllıca değil bu zaman diliminde. Sakin kalmak iyidir. on sekizi on dokuzu itibariyle ama ortaklık, paydaşlık, ikili ilişkilerde daha akıllıca ayakları yere basan konuşmalar yapılıp kararlar da alınabilir gibi duruyor sevgili yengeçler. İlişkiler çok önemli bu hafta sizin için.